Hazreti Muhammed'in doğumu. Fil yılında ve Rumi aylardan Nisan içinde Rebiülevvel ayının on ikinci pazartesi gecesi, sabaha doğru tan yerinin henüz ağardığı sırada alem bir başka alem oldu. Yani Hatemü'l-Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hazretleri doğdu ve gün doğmadan alem nurla doldu. Abdullah'tan Amine'nin alnına geçmiş olan güzellik nuru onun alnına geçti. Hazreti Adem zamanından beri evlattan evlada intikal ede gelen hatemiyet nuru şimdi sahibini buldu ve artık onda karar kıldı. Ertesi pazartesi günü sabahleyin bütün putlar yüzüstü düşmüş bulundu. Görenler hayrette kaldı. Amine'den rivayet edildiğine göre dermiş ki, ben öteki kadınlar gibi gebelik zahmeti çekmedim. Hamilelerin çektiği sıkıntıları ve ağırlıkları görmedim. Fakat gece rüyamda birinin gelip, ey Amine, iyi bilmelisin ki sen alemlerin hayırlısına hamilesin. Doğduğu zaman adını Muhammed koyasın dediğini gördüm. Doğum vakti erişince kulağıma şiddetli bir ses geldi, ürktüm. Hemen bir akkuş geldi, kanadıyla arkamı sıvadı. Üzerimdeki korkma ve ürkme halleri geçti. Bir yanıma baktım, beyaz bir kaseyle şerbet sundular. Alıp içtiğim gibi her tarafımı nur kapladı. O anda Muhammed dünyaya geldi. Etrafıma baktım, Abdümenaf kızlarına benzer fakat gayet uzun boylu birçok kızın etrafımda döndüklerini gördüm. Şaşırdım. Ya Rabbi, bunlar kimlerdir, dedim. Hazreti Muhammed'in doğumu esnasında Amine'nin gözünden perde kaldırılıp öylece cennet hurileri ve melekler gösterilmiş ve daha pek çok harikulade haller seyrettirilmiş olduğu rivayet edilir. Aşere-i Mübeşşere'den, cennetle müjdelenen on kişiden. Abdurrahman bin Avf'ın annesi Şifa Hatun, o gece Amine'nin yanında bulunmuş ve onun gözüne de Hazreti Muhammed'in doğumu sırasında doğudan batıya kadar bütün dünyanın nurla dolduğu gibi nice harikulade şeyler görünmüş olduğunu oğlu Abdurrahman'a söylemiş, o da başkalarına anlatmıştır. O gece Abdülmuttalip Mescid-i Haram'da Allah'a yönelmiş yalvarırken, "Müjde ey Abdülmuttalip, şimdi Amine'den bir çocuk doğdu, varlığı aleme rahmettir" diye gayipten bir ses işitmiş ve hemen Amine'nin yanına gitmiş, orada da nice harikulade şeyler seyretmiştir. Hatemül Enbiya Hazretleri sünnetli ve göbeği kesilmiş olarak doğmuştu. Sırtında iki küreği arasında ta kalbinin hizasında bir nişanı vardı ki, ona peygamberlik mührü ve hatemi nübüvvet denir. Rivayet edildiğine göre Hazreti Ayşe şöyle demiştir: Mekke'de bir Yahudi vardı. Hazreti Muhammed'in doğduğu gecenin ertesi Kureyşlilerin toplandığı yere gelerek, "Bu gece aranızda bir oğlan doğdu mu?" diye sormuş. Evet, Abdülmuttalib oğlu Abdullah'ın bir oğlu oldu demişler. İşte peygamberlerin sonuncusu odur ve sırtında nişanı vardır diye haber vermiş. Varmışlar, Muhammed'i görmüşler. Yahudi, onun şekil ve şemailine bakıp sırtındaki peygamberlik mührünü görünce aklı başından gitmiş ve peygamberlik artık İsrailoğullarından gitti. Bundan sonra başka peygamber gelme ümidi bitti. Kureyşliler öyle bir devlete erecekler ki, şan ve şerefleri doğudan batıya kadar her yere ulaşacak demiştir. İsrailoğulları peygamberleri, Hatemül Enbiya Muhammed Mustafa Hazretlerini bazen Muhammed, bazen de Ahmet diye anmışlar ve alametlerini söylemişlerdir. Gayb ilimleriyle uğraşanlar da bir şekilde bunu çıkardıklarından o zamanki Yahudi kahinleri arasında Hatemül Enbiya Hazretlerine dair çok sözler söylenir ve dünyayı şereflendirmesi beklenirdi. Dolayısıyla doğum tarihini de böylece belirlemiş ve bulmuşlardı. Hassan bin Sabit'ten rivayet edilmiştir. Demiş ki, ben sekiz yaşındaydım, bilirim ki bir gün sabahleyin Medine'de bir Yahudi diğer Yahudilere haykırıp bu gece Ahmet'in yıldızı doğdu dedi. Sonra hesapladım, Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem doğduğu geceye uygun düştü. Abdülmuttalip o gibi hayırlı işaretleri görüp fevkalade memnun oldu ve bu oğlumun şanı pek büyük olacak dedi. Kendisine Allah tarafından öyle bir saadetli oğul ihsan edildiğine dair güzel bir kaside söyledi ve büyük bir ziyafet verip Kureyş kavmini davet etti. Geldiler, yediler, içtiler. Bu ziyafete sebep olan çocuğa ne ad koydun diye sordular. Abdülmuttalib'e Muhammed diye cevap verdi. Onlar da böyle atalarında olmayan adı koymaktan amacın nedir dediler. Maksadım ve temenni ettiğim şey şu: onu gökte hak ve yerde halk pek çok övsünler ve ansınlar dedi. Hatemül Enbiya Hazretlerinin pek çok ismi vardır. En meşhurları Muhammed ve Ahmet'tir. Muhammed, Arapça pek çok övülmüş kimse demektir. Mahmud Mustafa, Sahibül Beyan, Sahibül Hatem, Sahibül Makamil Mahmud, Sahibül Kadib, Sahibül Herave de Hatemül Enbiya Hazretlerinin yüce lakaplarındandır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, doğumu sırasında ortaya çıkan ve anlatılan olağanüstü hallerden bazıları şunlardır. Hazreti Muhammed'in doğumu sırasında İran hükümdarının sarayı sarsıldı. on dört balkonu yıkıldı. Fars vilayetinde İstahrabat adlı bölgede ateşe tapanların bin yıldan beri yanmakta olan ateşgedeleri sönüverdi. Save Gölü yere batıp görünmez oldu. Semave Vadisi'nde tam tersine sular taştı. İran'ın başkadısı demek olan Mubedan da o gece rüyasında bir alay sert ve başıboş develerin bir bölük Arap atlarını yederek Dicle Nehri'ni geçip İran şehirlerine dağıldıklarını görmüş. O vakit Sasani sülalesinden Acem Şahı Nuşirevan, sarayın sarsılıp balkonların yıkılmasından büyük acı duyarak yakınlarıyla bu meseleyi konuşurken İstahrabat'tan ateşgedenin söndüğü haberi geldi.
Yine bu sırada Save Gölü'nün battığı ve Semave'nin sularının taştığı işitildi. Hesapladılar, hepsi de balkonların yıkıldığı zamana rastlıyordu. Bunun üzerine Nuşirevan telaşlanıp hemen Mubedan'ı çağırtarak bu olayları anlattı. O da o gece görmüş olduğu rüyayı söyledi. Nuşirevan'ın telaş ve endişesi daha da artarak, acaba bu işaretler ne ola diye Mubedan'dan sordu. Mubedan ne olacağını biliyordu. Hemen Arabistan'da büyük bir olay çıkması gerektir diye cevap verdi. Hemen Nuşirevan, Araplardan o zaman kendisine bağlı olan Numan bin Münzer'e ferman gönderip, bana bir bilge adam gönder diye emretti. Numan da Abdülmesih adında tanınmış bir bilgeyi gönderdi. Abdülmesih hemen İran hükümdarının baş şehri olan Medain'e vardı ve Nuşirevan'ın huzuruna girdi. Nuşirevan olup bitenleri anlatıp, bu işaretler ne anlama gelir diye sordu. Abdülmesih de, benim Şam yöresinde oturan Satih adında bir dayım vardır. Bunların anlamını ancak o verebilir diye cevap verdi. Bunun üzerine Nuşirevan, haydi çabuk Satih'in yanına git, ondan sor ve bana cevabını getir diye emretti. Abdülmesih de hemen Medain'den çıkıp Şam diyarına gitti. O zaman Araplar içinde kahin ve arrafe denen bir takım bilge adamlar vardı ki, ilahi sırlardan söz ederler ve gelecekten şeyleri haber verirlerdi. En ünlüleri işte bu Satih kahin dedikleri kişiydi ki, çok yaşlı bir adamdı. Hatta Nizar öldüğünde mirasını oğlu Mudar ile diğer oğulları arasında pay edenin o olduğu söylenir. Aslı Yemenli olduğu halde Şam tarafında bir manastırda yerleşip kalmıştı. Bedeninde kemik kalmamış, şekil ve kıyafet bakımından benzeri görülmemiş bir haldeydi. Daima arkası üstüne yatar ve bir tarafa götürülecek olduğunda kendisini döşeme gibi devşirip hayvan üzerine yükletirlermiş. Kısacası insana benzemeyen, dilinden başka organı oynamayan acayip bir kişiydi. Fakat gayet güzel, düzgün ve akıcı sözler söyler ve nice yıllar sonra olacak olaylardan söz edermiş. Abdülmesih büyük bir hızla Satih'in olduğu yere vardı. Yanına girip selam verdi. Satih ise ölüm döşeğine döşenmiş ve gözleri kapanmış olduğundan Abdülmesih'in selamını işitmiyor, kulağına dünya kelamı girmiyordu. Satih'in bu durumu Abdülmesih'e çok dokundu. Hemen Satih'i etkileyecek, içinde yakıcı sözler bulunan bir şiir söyledi. Acaba Yemen'in ulusu sağır mıdır yoksa işitiyor mu? Yoksa ölüp gitti de bizleri bütün bütün ümitsiz mi bıraktı? Ey erdemli ve zorlukları çözen büyük adamı, bir büyük ve saygıdeğer topluluğun ulusu olan yeğenin, İran Şahı tarafından gönderilmiş olmasıyla dağ ve düz, gece ve gündüz demeyip, yollardaki zorluk ve tehlikeleri hiçe sayıp büyük bir hızla sana geldi. Bütün bilgelerin aciz kaldığı büyük işleri senden sorup öğrenmek ister. Bunun üzerine Satih gözlerini açtı ve dedi ki, Abdülmesih süratle Satih'e geldi. Satih ise kabre girmek üzeredir. Seni Sasani hükümdarı gönderdi. Sarayının sarsılmasının ve ateşkedenin sönmesinin neye işaret ettiğini soruyor. Bir de Mubeda'nın gördüğü rüyanın tabirini istiyor ki rüyasında bir alay başıboş develerin bir bölük Arap atlarını yederek Dicle'yi geçip ülkesine dağıldığını görmüştü. Ey Abdülmesih, o zamanki okuma çoğala sahibi herave görüne, İran ateşi söne, Semave vadisi taşa, Save gölü bata, Şam artık Satih için Şam değildir. Sasanilerden yıkılan balkonların sayısınca on dört hükümdar gelir ve artık olacak olur, dedi ve hemen öldü. Abdülmesih Medain'den döndü ve Satih'ten işittiği sözleri Nuşirevan'a söyledi. Nuşirevan ise kendi hükümdarlığında ortalığa bir kötülüğün çıkmasından korkup endişe ettiğinden bu habere sevindi ve onunla avundu. Bizim soyumuzdan on dört hükümdar gelip gidinceye kadar neler olur, dedi. Gerçekten de on dört hükümdar gelip geçinceye kadar nice yüzyılların geçmiş olması gerekir. Oysa Nuşirevan'dan sonra bir aralık Sasani devletinin durumu bozuldu ve yalnızca dört yıl içinde Sasani sülalesinden on hükümdar gelip gitti. Dolayısıyla Sasanilerin ömrü sanıldığı kadar uzun olmadı. Kısa zaman içinde ülkeleri Müslümanların eline geçti. Nuşirevan'dan sonra on dördüncü hükümdar olan Yezdicerd, Hazreti Osman'ın halifeliğinde öldü. Sasani devleti onunla yıkılmış ve sona ermiştir.